Dostum aşağıda yapanın yanından çek.
Tamam, çok güzel.
Mehmet abi sen aracını herkese gerek.
Lan vurman kafamıza.
İçeriz, içeriz, içeriz. İşimizi bitirelim.
Kesimlerini ayıracağım ben.
Ha, çeksinler.
Sağ. Oldu ya. Görünen tek beni.
Köyüm seksen, seksen haneyi verdik. Köyüm yüz elli hane. Projemiz devam etmektedir. Kalan şeylerimizi almayan vatandaşlarımız tekrar dağıtım yapacağız. Kestane bizim için güzel bir mahsul. İhracat oluyor. Getirisi çok. Şu an kestane bizim piyasası çok değerli. yetmiş haneyi verdik. Misal bunlar verdiğimiz hanede yarın ileride o yetiştiğinde en az on beş yirmi bin lira gelir elde edecek hane başına. Bu fidanlar büyümekte şu anda. Devamını bekliyor zaten.
Hamamköy'de oturmaktayım. Orman Bakanlığımızın, işletme şefliğimizin vermiş olduğu kestanelerden hane başına on beş ila yirmi bin lira arasında gelir elde etmekteyiz şu anda. Bu işlerimizin devam etmesini istiyoruz.
Sen yapar.
Tekli olunca daha büyük mü oluyor?
Tabii daha büyük yapar.
Tamam. Şu anda bu ağaç verimi normal mi sizce?
Bunlar
Yani bu sene mahsulün iyi olduğu bir yıl mı bu?
güzel müdürüm, güzel. Mahsul güzel yani. Evet.
Şimdi burada İzmir ili Ödemiş ilçesi Hamam Mahallesi'ndeyiz. Orman Bölge Müdürlüğü olarak her zaman köylüyü yerinde kalkındırma düsturuyla burada da gelir getirici tür ağaçlandırmaları yaptık. Burada gördüğünüz tür kestane. Bu köyde yaklaşık seksen aileye altmışar adet kestane ağacı fidanladık ve fidanı e, dikerek verdik. Köylü kendisi bunu baktı, efendim suladı, budadı, hastalıklarıyla mücadele etti. Hastalık olduğunda bize bilgi verdiler. Biz ekiplerimizle, Orman Zararlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğümüz ekipleri ve uzman arkadaşlarımızla geldik, bunları kontrol ettik. Burada kestane dal kanseri olduğunu tespit ettik. Buna dönük olarak da köylülerin eğitimi bizim için önemliydi. Onları eğittik. Onlara e, dal kanseriyle mücadele çantaları verdik ve mücadelede yüzde seksen, yüzde doksan başarılı haldeyiz.
Şu anda bu köyde ortalama her aileye, kestane verdiğimiz her aileye yaklaşık on beş ila yirmi bin lira yıllık e, girdi oluyor. Bu da köy ekonomisine ciddi katkı oluyor. Bu güzel e, yapılan çalışmayı köylüden müthiş bir şekilde teveccüh gördü. Şu anda artık diğer almayan köylülerimiz de lütfen bize de bu e, çalışmayı yapın, bizlere de fidan dağıtın diyor. Ayrıca çevre köylerde de biz bu işlere devam edeceğiz. Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli bu konuda çok çok hassas ve bizi sürekli teşvik ediyor, talimatlar veriyor. Köylülerin yerinde kalkındırılması noktasında bu köylere gelir getirici tür ağaçlandırmaları yapın diye bize talimatlar oluyor.
Evet, çok iyi oldu.
Çünkü görüyoruz ya müdürüm.
Sadece kestaneden, diğer meyveler
Yani çevre köylerden görüyoruz yani.
Yani
şeyler
Orada arılar ardıç katranıyla e,
kendi...
Evet, hep dağıtıldı.
üzerleri şey yapılacak. E, sonra sterilizasyonla hem makol testere kullanıyoruz, ön zincirleri hem testerenin uçakları onlar yapılacak.
var mı muhtar?
Yok mu?
Sadece kestane.
Evet, kestane.
Bir de gal arası geldi mi sizin buraya?
Yok hayır, daha o görülmedi.
Hayır, hayır, yok müdürüm.
Takip ediyor musunuz?
O burada gözükmüyor daha.
Peki arayı görmeyi mi bekliyorsunuz, kestanede bir işaret bekliyor musunuz?
Ortalama on beş bin lira giriyor denebilir mi her haneye?
Ne bekliyorsunuz yani? Vardı bir arayı mı görmeniz gerekiyor?
Sadece kestaneden. on
Kuyuya döke giremiyor.
Bunları gömüye alıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Gömü toprağın üstü böyle Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, şey,
Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
esas manzara bu.
Hiç. Tamam işte dediğimiz gibi biz de bu katkıyı ne kadar...
Çaylar bakalım verelim Mevla.
Evet.
Bölge müdürüm siz de buyurun.
Derya Hanım gel, Hasan Bey. Heh, buranın şefi gelsin. Tabii elimizden geldiği kadar sürgünleri.